Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Bu arada sizler de kanalıma like atarak, yorum yaparak desteklerinizi eksik etmezseniz harika olur arkadaşlar. Kova burcu bay ya da bayanları kolektif bir açılımları, uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Bu hafta sizleri neler bekliyor diye niyetlendiğimizde bayağı bir isyankar durumlarınız söz konusu arkadaşlar. Olmayacak işler başıma geldi der gibisiniz. Gerek iş hayatınız, gerek ev hayatınız, üzerinize üzerinize gelen bir takım durumlar var. Kendinizi bayağı bir çıkmazda ve sıkıntıda hissediyor gibisiniz. Özellikle kötü blokajdan, kötü enerjiden aşırı derece etkileniyor. Sanki bunun varlığından haberdar ya da hissediyor gibisiniz. Sezgileriniz kuvvetli olabilir. Sanki birilerinin bir takım uğraşlarda bulunduğunu seziyorsunuz. Resmen olmayacak bir takım konular, hadiseler başıma geldi gibi böyle üzgün bir tavrınız var, üzgün bir suretiniz çıkmış. Bir iftiraya mı uğradınız? Kendinizi aklamaya mı uğraşıyorsunuz? Akrabalarınız, çevreniz, etrafınız tarafından böyle bir iftiraya uğrama gibi bir durum söz konusu olmadıysa olabilir. Dikkatli olun. Kendinize dikkat edin diyor fincanımız arkadaşlar. Resmen böyle sanki sizi çekemeyenler tarafından ortaya atılmış bir takım ithamlar var. Kendinizi aklamaya çalışıyorsunuz. Ben yapmadım, ben etmedim ya da o öyle değil, artık neyse bu konu bilemeyeceğim ama bayağı bir bunalmış ve sıkılmış durumdasınız. Zaten çoktan Allah'a havale etmişsiniz ama artık bir gerçeklerin ortaya çıkmasını da istiyorsunuz. Ufacık bir olayı büyüten, üzerinize böyle bir takım kişileri galeyana getirmek isteyen de birisi görünüyor çevrenizde. Çok fesatlananınız var ya, böyle şu anlamda fesatlananınız var. Bir iş ile mi uğraşıyorsunuz? Böyle kendinize bir kazanç kapısı mı sağladınız? Ne yaptınız? Dikkatleri üzerinize çekmişsiniz bir anda. Meslek ve kariyerinizle ilgili size tutarsız davrananlar, tavşan kaç tazı tut diyenler, Sanki böyle bir konudan, bir yerden faydalanmanızı istemeyen birileri var. Aslında bu faydalanmak değil. Aslında çalışıyorsunuz. Belki kendi emeklerinizin karşılığı ama oradan gelen parayı size mi yakıştıramıyorlar, başarılı olmanızı mı çekemiyorlar bilmiyorum. Önüne durmak istiyorlar. Bir yerden bir geliriniz var. O gelirinizin önüne durmak isteyen de birileri var. İstemiyorlar arkadaşlar. Bakın oradan kazanç sağlamanızı, oradan gelir elde etmenizi gözü götürmeyen birileri var. Hem cinsleriniz tarafından fazla eleştiriliyorsunuz. Aşırı derecede iş ile ilgili, yaptığınız konuyla ilgili hem cinsleriniz tarafından hunharca eleştiriliyorsunuz diyebilirim. Olumsuzluklara kulaklarınızı tıkamışsınız bile. Aman elin ağzı torba değil ki büzesin diyorsunuz. Paşanın da ardından konuşuluyor, ne olmuş der gibisiniz. Bazen de tabii ki sinirleriniz had safhada gerilebiliyor. Uzun yıllardır arkadaş olduğunuz bir kişiyi çok özlüyorsunuz. Sanki bu kişiyle aranızda bir sorun, bir problem var. Hala bunu çözememişsiniz. O da sizi özlüyor ama arkadaşlar. Resmen o kişi de sizi özlüyor burada, öyle çıkmış. Dolaylı yoldan bu kişiyle ilgili bir haber duyacaksınız. Sizi barıştırmak isteyen de birisi olacak. Bakın iki kişi resmen ellerinizi bir araya getiren birisi görünüyor. İki kişi bu arada bir araya geliyor. Burada bir araya gelmesi söz konusu. Bu siz ve o küs olduğunuz kişi. Ortak bir arkadaşınız sizleri böyle bir araya getirecek gibi. Aslında çoktandır barışacakmışsınız da aşırı derece gaz verenler, olayı örteceklerini daha çok böyle alevlendirenler, yangına körükle gidenler olmuş. Bu yüzden aranızda minnacık bir kıvılcımı devasa bir hale getirmişler. Böyle sanki bir ağacın altındasınız, resmen bir meyveye uzanıyorsunuz. Kısmetinizi havada yakalıyorsunuz ama karada kaybetmenizi sağlayan birileri var. Göz var üzerinizde, nazar, göz olduğundan belki de bir elden giriyor, bir elden çıkıyor arkadaşlar. Kısmetlisiniz ama geldiği gibi gidiyor diyebilirim.
Bir yanlış anlama nelere mal oldu der gibisiniz. Çok üzüldüğünüz durumlar var. Minnacık bir yanlış anlama nereleri buldu, kimlerin kulağına gitti, vardı diye bayağı bir çıldırmak üzeresiniz gibi görünüyor. Böyle olmamalıydı diyorsunuz. Ufacık bir konuyu nasıl da işin içinden çıkılmaz bir hale getirdiler gibi. Sizden ayrı kalmaya dayanamayan bir karşı cinsiniz var arkadaşlar. Resmen bu kişi ister küs olun, ister birlik beraberlik içerisinde olun, iş icabı bir yere gitsin bilmiyorum ama resmen sizsiz yapamıyor, sizsiz ayrı kalamıyor. Bir an bile sizsiz ayrı kalamıyor bu insan. Tekrardan eskisi gibi olmayı, tekrardan eskisi gibi olacağı günü resmen dört gözle bekliyor, gün sayıyor gibi. Bir yeşil ışık mı gönderdiniz, bir yeşil ışık mı gördü bilmiyorum ama sanki sizle barışacağı günü bekliyor. Bayağı bir bekleme enerjisinde. Olacaksınız ama ya bu kişiyle tekrardan bir barışınız, eski haliniz geri dönecek. Böyle büyük bir yemin etmiş gibisiniz. Kova burcu bay ya da bayanları bir daha asla mı asla diyorsunuz. Hiç kimsenin lafına bakmayacağım der gibisiniz. Size yalan yanlış bir haber mi geldi? Ya da güvenilmeyecek bir insanın sözüne itibar mı ettiniz? Haklı bir insanı kırdınız mı, üzdünüz mü? Resmen burada büyük bir yemin ediyor gibisiniz. Bir daha mı diyorsunuz? Hiç kimsenin ne sözüne bakarım, ne lafına bakar, ne de lafını dinlerim der gibisiniz. Ufak kasaba gibi bir yerde oturan bir yaşlı, yaşça büyük tanıdığınız var mı bilmiyorum ama sanki bu kişi sizin yanınıza doğru gelecek. Birkaç gün ya da birkaç ay bakabilirsiniz bu kişiye. Sizin yanınızda huzur buluyor arkadaşlar. Bu insan sizin yanınızda huzur buluyor. Ne kadar geçimsizliğiniz olsa da ufak tefek sorunlar olabiliyor. O kadar da olacak yani, herkeste olabiliyor. Böyle sanki bir pişmanlığınız var. El alemin ağzına baktığınız için. Bir kişiye laf sayma gibi durumlarınız olmuş. Açmışsınız ağzınızı, yummuşsunuz gözünüzü. Şu an işin aslını astarını öğrendiğiniz için de bir pişmanlığınız söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani ufak tefek sıkıntıları, sorunları biraz fazla büyütmüşsünüz. Bu da sizin bu aralar ruhsal dengeniz bozuk olduğu için ruhsal, manevi yönden şifalanmaya ihtiyacınız var. Rehberlik alabilir. Bir tanıdığınızdan, bir bildiğiniz kişiden bir rehberlik alma gibi durumlarınız söz konusu olabilir diyor. Bakalım tabağınızda neler çıkmış.
Dilekleriniz olacak mı? İnşallah yavaş yavaş olacak. Uzun boylu zayıf bir kişiden bir destek, bir yardım alabilirsiniz. Sanki sizin kapınıza geliyor, böyle size bir şey uzatıyor gibi. Bu uzun süredir beklediğiniz bir zarf da olabilir ya da ne bileyim bir haber. Sanki koşar adım size geliyor bu habere, bu müjdeyi vermek için de o şekilde birisi çıkmış. Bakın resmen size koşar adım gelmek istiyor arkadaşlar. Bakın kanatlanıp koşar adım sizin hanenize girmek isteyen bir kişi var burada. Müjdeli bir haber, müjdeli bir havadis duymuş bir yerden bunu size söylemese çatlar bu kişi. Gerçekten bak böyle resmen bunu size söylemesem çatlarım der gibi çıkmış burada. Umutsuzluğa, ümitsizliğe kapıldığınız bir iş ile ilgili kariyer, böyle bir takım konular. Bunları aşıyorsunuz. Güzel kapılarınız, olumlamalarınız sizi bekliyor. Kendi kendine kuran da bir kişi var burada. Resmen kendi çalıyor, kendi oynuyor. Kendi yalanına da kendi inanıyor. Böyle bir kişi çıkmış. Çok palavra sıkan etrafınızda bir kişi görünmekte. Ya bunun huyunu suyunu öğrenmişsiniz, ona göre davranacaksınız. Yani bu insanın yanında ağzınızdan çıkanlara dahi dikkat ediyorsunuz desem yeri. Size yaptıklarından, yaşattıklarından pişman, sen haklıydın diyen de bir kişi görünüyor. Üzerinize bir takım iftiralar atılmış olabilir. Belki de bu konuyla alakalı da olabilir. Bir aklanmanız söz konusu olacak ve karşı taraf bir pişmanlık yaşayacak gibi. Sevdiğiniz kişi size güvenmek yerine sanki ikinci, üçüncü, beşinci kişilere güvenmiş ya da inanma enerjisinde olmuş. O bile sizi yıkmaya yeterli olmuş. Bu yüzden bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Yeni kurulacak bir ortaklık, bir iş anlaşması gibi bir anlaşma yapıyorsunuz ya. Bu evden çalıştığınız bir konuda olabilir. Sanki bir evraklar, bir anlaşmalar, bir sözleşmeler var burada. Yeni bir atılım var gibi. Bakalım tarot okumanızda neler var sevgili kovalar. Tarot okumanızda sizleri neler bekliyor diyelim. Aşk, iş, maddiyat bu hafta Kova burcu bay ve bayanların neler bekliyor?
Sanki arkanızdan vurmak için böyle sıraya geçmiş gibiler. Ard arda, arka arkaya arkanızdan vurmak için sıraya geçmiş gibi olan birileri görülmekte. Şeytanlaşmış, şeytan fikirli insanlardan uzak duracaksınız. Birilerine karşı sinirleriniz had safhaya çıkabilir. Sizler de bu kişilere karşı şeytani planlar uygulamaktan son anda vazgeçeceksiniz. Ben kendi işime, kendi yoluma bakıyorum dediğiniz bir süreçten geçer gibisiniz. Hani bir takım insanlar sizinle uğraşır iken sizler yüceldikçe yüceliyorsunuz. Bakın siz benimle uğraşa durun diyeceğiniz bir süreçten geçiyor gibisiniz. Asilliğinizle, asaletiniz ile, tavrınızla insanları yeniyorsunuz ve kudurtuyorsunuz sevgili kova burçları. Resmen asilliğiniz ve asaletinizle birilerini kudurtuyorsunuz. Bakın, buradaki şeytan sizin içinizdeki nefsinizde olabilir. Yani diyor ki eğer ki size aşırı derece düşmanlık yapıp aşırı derece üzerinize gelirlerse sizler de bir insan olduğunuz için, insanoğlu olduğunuz için insanlara karşı sinirlerinizi korumakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden onların üzerine atlama gibi durumlarınız söz konusu olabilir mi? Evet, olabilir. Kendinize mukayyet olun demeden hemen o kişilere dalabilirsiniz. Ama sakinliğinizi koruyacaksınız, asilliğinizi ve asaletinizi koruyacaksınız. Resmen asaletiniz ile birilerini kudurtacak, delirteceksiniz. Sizler başarınızı konuşturdukça düşmanlarınız kuduruyor. Ama galip gelen siz olacaksınız. Size karşı şehvani ve şehvet duyguları besleyen birisi olabilir. Bu kişiye dikkat edin sevgili kova burcu bayanları, özellikle etrafınızda destursuzca duygular besleyen bir kişi görünüyor size. Bu kişinin sizden vazgeçme gibi durumları söz konusu dahi olamaz. Ben senden vazgeçemem diyor. Ama sizler bu kişiyi istemiyorsunuz. Neden mi? Hinliğini, cin fikirliğini anlamışsınız. Sizin kalbinizde başka bir aslan yatıyor. Kova burcu beyefendileri, sizler de bir kişiye karşı şehvet duygunuz kabarabilir. Aşk yönünden o kişiyi gerçekten arzuluyor olabilirsiniz.
Sevdikleriniz, sevenleriniz, arkadaşlarınız, dostlarınız ve akrabalarınız ile aranızda kavga kaşınsılığı yapan bir bayan ya da bir beyefendi olabilir. O kişilere karşı daha bir uyanık olacaksınız. Daha bir sezgileriniz kuvvetli olacak. Kova burcu bayanları, balık, yengeç ve akrep burcundan etrafınızda bir beyefendi dolanabilir. Bu beyefendiden maddi ve manevi size destek gelecek. Olması şart mı? Şart değil. Sosyal hizmetlerde, sosyal kurumda, yardım kuruluşlarında çalışan, sosyal böyle hizmetlerde çalışan bir kişiden maddi ve manevi faydalanmanız söz konusu olabilir diyor. Size bir yardım gelecek, bir arkadaş edinebilir, yeni bir dostluk edinebilirsiniz. Bu dostluk bir aşka da dönüşebilir. Size aşık bir kişi de etrafınızda var gibi. Halihazırda böyle bir tanıdığınız var ise bu kişiden güzel yardımlar, güzel destekler sizlere gelecek mi? Gelecek. Burada da diyor ki bay ya da bayansınız. İlk etapta sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Harikulade kuvvetli olacak. Sanki size bir takım olumsuzlukların yapıldığını fark edeceksiniz. Size yapılan bazı şeylerin arkasında kimler var? Bunun da farkına varıyorsunuz. Söylenen lafların, oynanan oyunların. Aman bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Dilim dolaştı. Diğer bir yönden de size böyle aşkını ispatlayamamış, size olan aşkına sizi inandıramamış bir kişi var ise bu kişi size sırılsıklama aşık diyebilirim arkadaşlar. Gelelim şimdi Kova burcu beyefendilerine. Etrafınızda su grubundan bir bayan olabilir. Bu kişiden çok fazla etkileniyorsunuz. O kişi de sizden etkileniyor gibi. Yengeç balık burcundan olabilir bu kişi. Akrep de olabilir. Su grubundan bir bayan ile bir birliktelik, yeni bir aşk başlangıcı da olabilir diyor kartımız. Asil ve asaletli bir yapınız olacak. Sanatsal faaliyetlere daha bir ağırlık verebilirsiniz. Görsel alanlara doğru yönelebilirsiniz. Bu hafta birazcık daha görsel konular dikkatinizi çekebilir. Böyle el sanatları olabilir ya da sanatsal faaliyetlerde hobi amaçlı bir takım kurslara da yönelme gibi durumlarınız söz konusu olabilir diyor. Sanata ve sanki sanatsal faaliyetlere meraklı bir yapınız da olabilir arkadaşlar. O alanda başarı sizi bekliyor gibi. Parasal güzel bir haber gelecek para yönünden size, maddi yönden. Arkanızdan vurmak isteyen o kadar kişi var ki resmen hançer darbelerinin peş peşe yiyorsunuz. Hançer darbelerini ard arda yiyen bir kişi var. Bunu unutamıyorsunuz. Zor zamanımda bana Hunharca, destursuzca davranan, hiç ama hiçbir kimseyi unutmadığım gibi o anı hatırlamak dahi istemiyorum diyorsunuz. Resmen arkanızdan hançerleyen hançerleyene. Sizi çölde bırakmak isteyen o kadar kişi var ki arkadaşlar. Yani karşınızda her kim olursa olsun birazcık daha güvenmemenizde fayda var. Yani aşırı derece güvensizlik de yapmayın ama güven konusunda da fazla aşırıya kaçmayın diyor. Kardeşler ile alakalı sorunlar, problemler yeniden ele alınacak. Bir barış, bir sulh ortamı yaşanacak. Amacınıza ve hedefinize kavuşacaksınız. Bakın sizi engellemek isteyen insanlar olabilir ama ve lakin amacınıza, hedefinize ulaştığınız burada görülmekte. Hedef benim diyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda ve hayalinizde hangi konuyla ilgili amaç ve hedefleriniz var ise amaca ve hedefe ulaşıyorsunuz. Beklediğiniz o an geliyor. Bakın o koltuğa oturuyorsunuz. Yönetici koltuğuna oturduğunuz görülmekte. Kariyerinizde zirve yapacaksınız. Resmen birilerini başarınız ile çatlatacak, asaletiniz ile kudurtacaksınız. Bakın sevgili kovalar. Gerçeklerin peşinde olacaksınız diyor. Bakın hedefe ulaşmak için çok çaba göstermek, ilahi güçler tarafından destekleniyorsun. Başarının çok yakında olması. Başarı çok yakında arkadaşlar. Hakikaten başarı çok yakında. Cesaretli olacaksın. Adım atmada kararlı olacaksın diyor. Arkadaş veya kardeşten bir destek gelecek. Evet sevgili Kova burcu bay ve bayanları, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı unutmaz. İhmal etmezseniz harika olur. Bu arada sevgili kovalar, baylar ve bayanlar, hep bana Rabbena demenin alemi yok. Diyetteki Sosyolog diye bir kanal var. Oraya da bir girip bakabilirsiniz. İnşallah sizlere faydalı bilgiler bulursunuz diyelim. Ya da ne bileyim böyle uzun zamandır paylaşım yapmıyor. Kesinlikle reklam amaçlı hiçbir menfaatim yok. Hani kanalında birazcık durağanlık var. Birazcık daha kanalın hareketlenmesi için şöyle bir göz atabilirsiniz. Belki de ilginizi, alakanızı çeken bir takım konular vardır mutlak suretle. Belki de bu bir bahane de olabilir arkadaşlar. Ne zaman hangi videoyu rastlıyor iseniz demek ki oradan almanız gereken ya da ilahinin bir şekilde yönlendirmesi, aracı kıldığı birileri vardır. Cümle cemalimizin desteklenmesi temennisiyle diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.